Bağış tablosunu küçültmen iyi olmuş. Ya ben onlara dikkat etmiyordum ki hiç. Büyük mü küçük mü? Kimse de bir şey söylemedi. Ne zaman ki kendi yayın kayıtlarımı alıp e, YouTube'a atmaya başladım, o zaman fark ettim çok büyük olduğunu. O zaman dedim ki bunları biraz küçültmem lazım. Çünkü YouTube'a atıyorum. Kocaman kocaman olmasın. Ne ama şimdi YouTube'a gelecek şeyler maalesef biraz büyük tabii. Uf. En son ben ne yapıyordum? Hiçbir şeyi hatırlamıyorum. Ha, hatırladım. Ne zaman gelir YouTube? Vallahi şu an edit yapıyorum. İşte edit dedim yani bölüyorum sadece. Gereksiz gerekli yerleri falan çıkartıyorum. Şu an Factorio hazır sadece. Factorio'dan başka bir şey hazır değil. Geri kalanları da hazırlayacağım. Bu hafta sonundan sonra gelmeye başlar videolar teker teker. Her gün birer tane video gelir. Sandık tamam. Demirci stoğa gereğine gerek yok. Fırınımız var. Ahşap örsümüz var. Örsümüz var. Testere tezgahı mı yoktu bizde? Odun parçalama yeri var. Marangoz tezgahı yok sanırım. Yok, marangoz tezgahı var. Testere tezgahı var. Marangoz, testere tezgahı, taş kesici marangoz. Testere tezgahı. Odun, odun parçalama yeri yok bende. Taş kesici ve e, marangoz odun parçalama yeri. E, buradan şu an bunu yapabiliyoruz. Ha. Bunu yapıyoruz ama bunu koyamıyoruz. Çünkü yerimiz yok. Onun yerine bunu yapacağız önce. Avlu alanı arttırma. Kompleks demir parça, tahta. sekiz tane tahta lazım. Ya burası burası var ya. Of yani of ki of yani orası harbiden of.
Demirler falan var. Günlük dua var. Kasabaya geçiş izni. Ha, kasabaya geçiş izni var bu arada bizde. Bu olduğu zaman gidemiyor muyduk biz bir yere? Gidebiliyorduk. Bir dakika. Bir gidelim abi. Deneyelim şansımızı. Şu aşağı doğru giden yerde kasabaya geçiş izni gibi bir şey isteniyor yanlış hatırlamıyorsam. Bir onlara bakmamız lazım. Şuradan da. Peki şuradan gidemiyoruz mu? Buradan gitsek böyle. Ya gidemiyormuşuz orada. Şuraya hala bunları ekleyeceğim. Hala, hala. Unutuyorum sürekli. Bakalım işe yarıyor mu? Oh be. Lan! Oğlum ne oldu? Biz öldük. Aynen yıldırım çarptı. Şunları yaptıktan sonra mesela siliniyor mu acaba? Ha, siliniyormuş evet. Herhangi bir günü benimle cadı tepesi. Mesela bu görevleri yapmamız lazım aslında. Şu an bakıp.
Kilise mahzeninden al. Kilise oğlum ya, ağzımıza ağzımıza şimşek düştü ya. Kilise göçmen kampı. Kilise acaba eski mezarlık değil değil mi? Oğlum başka kilise mi var? Cadde üzüm bahsedi, morg, eski mezarlık. Benimle... Aa, bugün o gün mü lan? Evet, dur gidelim şununla bir buluşalım. Bir bakalım bir ne isteyecek, bir bakalım. Yani biz kafamıza göre şu an takılıyoruz aslında birazcık. Biraz şu insanların isteklerini falan yapsak arada güzel olacak. Bakalım derdi neymiş. Bir bu- ulaşalım. Ne oldu hikaye? Bak psikopat bu ya. Ne istiyor? yirmi yakacak odun, on afiş. He. Afiş diyor oğlum, afiş için o, o afiş afiş demesi kolay kardeşim. Afiş demek kağıt demek, kağıt demek dert demek. Ay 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 vallahi. Hep biz koşturuyoruz. Koştur oradan oraya koştur hep. Hop. Bir küçük şey oldu. Drop çık girdi. Evet, buraya biraz fazla tarla yaptık ya.
Ne oluyor bunu kazınca? Ha, dikecek yer çıkartıyor. Okey. Aha. Gerek yok, boş enerji harcamayalım hiç. Şimdi aga bizim avlu alanı arttırmamız lazım. Tahta lazım. Biraz tahta üretelim hocam. Deli dehşet yeşil bitmiş bu arada üzerimizde. Bunları da bir harcasak iyi olacak ama mavi lazım bize biraz da. sekiz. dört tane çivi lazım. Ee, çivi için ne lazımmış? Demir külçe lazım. Demir külçe için yakmamız lazım. Al hepsini. Şu bal falan var. Şunları bir atalım mı buraya? At hepsini. Bal, bir yerde bal gördüm ha şurada. Bal mumunu at. Şu ne? Defin belgesi. Onu da satalım gidip. Ee, bunu kullanacağız da bunu kullanmak için şey var mı acaba? Demir külçesi. Yok ki. Ah be hocam, ah be hocam. Yakacak odun. Abi yakacak odun. Yakacak odun lazım bize. Ama odun parçalama yeri yapamadık ki. Nasıl yapacağız onu? Yakacak odun yok hala. Yakacak odun olmadığı için seve seve gidip yine şunları kesebildiğimizi keseceğiz. Şunları da en önemli edeceğiz. Çubukla. Çubukla yakacağız bu sırada.
Şuradan teknolojiden bir şey verebiliyorsak verelim bu arada. Deli dehşet şeyimiz var ama mavi şey lazım bize. Manevi dünya ile alakalı şeyler lazım. Önce onları tamamlamak lazım. Çoğu artık mavi istiyor çünkü. Yani şu açılanları açalım. Burada yoktur. Zaten. Bunlar hep mavi, hep ruhani şey. Tamam hocam, yapacak bir şey yok. Ya şunu mesela buradan kaldırabiliyorsak şu an keşke. Yani bu şu an hiçbir işime yaramıyor benim. Yani bu da yaramıyor ki, çabuk toplamam lazım. Oo, çok, bu çok kötü oldu ya. Taşımanın hızlı yolu. Allah aşkına nasıl yapacağız bunu? Oy oy oy.
Burada bir şey bırakmadım. Ben yine bir bakayım da. Burada bir şeyler öğrenebiliyoruz ama tabii öğrenmemiz için önce bir vaaz verip bir şeyler yapmamız lazım. Bu bizim oraya, ha bu bizim oraya açılmıyor. Bu şu adamın gelip baktığı kapı. <clears throat> Kilise burası, tamam. Bunda bir hata yok. Kilise doğru. Şu önemli. Şu evet, şu demircinin oradakileri de bak öldürmedik. Orası var ya büyük bug'da kaldı ya. Az uyuyacak enerjimiz de olsun. Havuçlar da oldu gibi. Üzerimizde var mı gereksiz bir şey? Yani olmaz mı ya? Acık uyuyak, çok değil, acık hemen. Akşam olurken, o akşam olurken uyanalım hemen. Kesinlikle dinlenmişsindir hocam, hadi çıkalım. Ne oldu? Bak ya hareketlere bak.
Hayda. Bir vampirimiz eksikti ya. Change no Rose. Anca boş fikir hepsininki. Ne diyorsun dayı ya? Her golü iki şey koruma. Ah haydi bakalım. <laughs> Aynen ben de şu an böyle düşünüyorum. Bu da kafayı yemiş. Et yiyen arıları var mı saldırtacakmış. Ee?